on sekiz sıfır bir iki bin yirmi bir günlerden pazartesi ve şu anda e, kar fırtınasını e, görmekteyiz. Hatta karşımızda bir kuş uçmaya çalışıyor fakat ha, görülüyor mu? Simsiyah bir nokta uçuyor, doğrudur. Bitlis merkeze bağlı e, bir yer. Öyle ki insanlar kolay artık dışarı, sokağa çıkamıyor. Bu e, evin arkasında e, az bir görünen bir ev daha var. Onun arkasında dağlar var fakat görünmüyor şu anda tipiden ve fırtınadan dolayı. <coughs> Görüntüyü de yedinci kattan almaktayım şu anda.